yüz seksen gün dolayı darlanmış sol yanım, alamadık kadroyu Sayın Cumhurbaşkanım. Hep durdu arkanızda genci ile yaşlısı, alacak mı kadroyu bu Çaykur'un işçisi? Vardiyada uşaklar birbiriyle yarışır, on iki ay yaşıyor, altı ay çalışır. Zaten var memlekette bir kriz bir de yokluk, hiç olur mu başkanım bir gün aç bir gün tokluk. Emir verir reisim hep düşeruk yollara, bir gün aç bir gün tokluk yakışmıyor onlara. Dolar ile euroyu senin lafınla bozduk, bir duysa bu uşaklar reis kadroyu çözdük. Çalışır bu uşaklar gece gündüz hiç yatmaz, kadro versen reisum inan memleket batmaz. Reisumuz çalışır muhalefete bakar, o almayın uşaklar yaparsa reis yapar. Reis versen kadroyu sil süpür memleketi, gömelim biz tarihe bütün muhalefeti. Hiç bitmedi bitmiyor Çaykurlu'nun kederi, duyacak sesimizi odur dünya lideri. Hiç bitmedi bitmiyor Çaykurlu'nun kederi, duyacak sesimizi odur dünya lideri. İnşallah.